Merhaba arkadaşlar. Bu karakol 1989'da yapılmış. 1994'te köyü boşalttıktan sonra asker de buradan gittiler. Burası sonra da terör örgütü PKK tarafından yerleştiler. Burası Gabar. Gabar'dan 12, 13 kilometre Siirt, Eruh tarafında, Sessizce tarafı burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın neler yazmış. Bu alçaklar neler yazmış. Bu terör örgütü alçak neler yazmış. Burası Türk ordusunun mezarı olacak diye yazı yazmışlar. Türk ordusu dünyanın en kuvvetli, güçlü bir ordudur. Terör örgütünün mezarı olacak buraları. Mezar da kabul etmeyecek. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada terörün ölüm listesinde çoğu da bizim gibi isimleri çok yazılmış. Ölüm listesinde olanlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın burası askerden sonra örgüt girmiş. Her yerde ölüm listesinde olan bütün insanları yazmışlar. Bu alçak terör örgütü. Bakın arkadaşlar, burası şu arka taraf askerlerin ranzaları vardı. Burası mutfaktı. Yemek yiyordu. Burası da karakol komutanın banyosuydu. Burası karakol komutanının odasıydı. Burası da banyo. Gördüğünüz gibi burası banyodur. Tuvalettir. Askerlerimiz burada banyo yapıyordu. 1989'da 94'e kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. O örgüt neler yazmış? Bu orospu çocuğu PKK'cılar neler yazmış? Bakın görüyor musun? Yazılara bakın arkadaşlar. Bu örgüt alçakları, namussuzları. Bakın arkadaşlar. Bakın. Yazılara bakın. Bakın. Hani diyorlar ya, ben diyorum Selahattin Demirtaş teröristtir. Boşu boşuna demiyorum. Bak. Gördüğünüz gibi. Bak. Bakın arkadaşlar. Bakın.
Bakın neler yazmış. PKK, bak yazılara bakın arkadaşlar. Bu namussuzlar neler yazmış. Sonra da operasyondan sonra şeyler gelmiş. JÖ'müz gelmiş, askerimiz gelmiş. Allah onlardan razı olsun. Onlar üstünü silmişler. Bakın burada üç hilalımız da vardır. Görüyor musun? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak, Apo piçinin numarası, ismi de var burada. Apo'nun piçi var ya, PKK piçleri. Görüyor musunuz? Ben boşu boşuna demiyorum, bunlar bebek katilidir, bunlar tecavüzcüdür, bunlar Kürt kızların taciz tecavüz ettiği namussuzlardır. Bakın arkadaşlar. Bakın yazıyı okuyun. Bak ne yazmışlar. Bütün terör örgütünün ölüm listesinde olan insanları, bütün isimleri var burada arkadaşlar. Ben dahil. Hani bizi öldürecektiniz? Ha biz buradayız. Bakın arkadaşlar, çok şükür şu anda şu arkamda gördüğünüz gibi kole var. Askeri kolemiz var. İki kole var. Bu köyü 1994'te terör örgütünün namussuzların yüzünde bu köyler boşandı. En son bu bir yer daha göstereyim size. Şurası da karakolun arka tarafı. Gördüğünüz gibi. İşte hani ben her zaman şunu diyorum. Diyorum ki ne mutlu Kürt oldum, ne mutlu Müslüman oldum, ne mutlu Türk'üm diyene.